Merhabalar arkadaşlar, Hayriye Mutfağım'dan. Gördüğünüz gibi tabaklara servis yaptık.
Gönül kimi severse dünya güzeli olur.
Herkes melemenini aldı. Nefis bir oğluma kalan da çekiyorum. Böyle tabaklarımızı aldık.
Çayı demlemiş yarim, gömbeği yapmış yarim.
Ve kapış kapış. Güzel anlattım arkadaşlar.
Yollarımı gözlüyor, sofrayı kurmuş yarim.
Anlattığım kadar da
Yollarımı gözlüyor, börekler açmış yarim.
yani etli kuşbaşıyla nasıl melemen yaparız? üç çeşit dört çeşit var. Mutlaka ki anlattığım gibi arkadaşlar.
Ahey, ahey!
Ete ben sivri biber kullanmıyorum. Soğanla hafif kavurup sarımsak var. Buraları birleştirip domates de sulu olması önemli.
Derelerin alıcı olsam yarın pabucu.
Tarla domatesi veya bahçede sulu olması gerekiyor. Çok güzel bir menemen baharatını falan da koyduk.
Halayda başı çeker benim yarim oyuncu.
En sonunda yumurtadan sonra da mutlaka ki maydanozu çok az biraz ateşte çok zor arkadaşlar.
Halayda başı çeker benim yarim oyuncu.
Şu anda şöyle bir kendi melemenimi aldım. Gördüğünüz gibi. Rengini görmeniz için ben tarifi paylaşmak istiyorum YouTube'dan ve şeyde. Herkes tabağını aldı ve melemenini makarnasını aldı. Şöyle güzel bir görüntü. Gördüğünüz gibi etli ve çok lezzetli. üç dört çeşit. Mesela diyelim ki yumurtalı soğanı, soğanlı var, soğansız var. Ben sucuğa soğansız kullanıyorum ve sucuklu olana e, sivri biber, ona biz kıl biber deriz, ince, çok sivri biberi. Onun için de melemenleri anlatma gereği duydum. Sucuklusunu, soğanlısını, soğansızı, artı etlisi nasıl yapılır. Canlı yayında bunu paylaştık. Bunu mutlaka ki bir gün de arkadaşlar pilavımı ben ıspanakla yapacağım ve ıspanaklı pilav yapacağım. Veya yanına cacık veya turşu. Bugün farklı makarna veya böreğimiz vardı. Onun için de melemen yapma gereği pazara çıktık, yorulduk. Hayriye Mutfak'tan hoşça kalın, hayırlı kalın ve anlattığım şeylerin de hepsinin farklı tariflerinin melemenin de üç dört çeşit olduğunu ve Türk mutfağının vazgeçilmez, bunun her şeyin farkında olduğumuzda ama domatesimiz de güzel olmasına e, bağlıyoruz. Güzel yapmaya bağlıyoruz. Hoşça kalın. Malzememizde e, sıralaması çok önemli arkadaşlar, kullandığımız içerik. Hoşça kalın, hayırlı kalın. Hayriye Mutfağı'ndan Allah'a emanet olun ve canlı yayına katılanlara çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Bu rengi olması gerekiyor arkadaşlar melemenin. Yumurta koyduğumuz zaman, maydanoz koyduğumuz zaman veya maydanoz yoksa üzerine yeşil soğan hafif bir ateşte tutarsınız. Çok güzel lezzetli bir melemeniniz olur. Hoşça kalın, hayırlı kalın Hayriye Mutfak'tan. Her şey gönlünüzce olsun efendim.